Evet arkadaşlar, merhabalar. Kontrol Otomasyon Teknoloji Bölümünden Gökhan Celebi. Ee, öğrenci numaram yedi yüz yirmi iki sıfır altmış üç. Tür C programı dersini göreceğiz. Büyük harfi küçük harfe çevirme ile alakalı yine aynı şekilde bir e, C programı hazırladık. E, bununla alakalı yazdığımız e, komutları hızlıca e, anlatmak isterim. Include kütüphanesi bir kütüphanedir. E, main bir fonksiyon e, derleme ile alakalı bir bölümdür. Yani harf yazdığımızda e, harfi küçük harfe çevirme ile alakalı e, bir e, e, aslında derleme yapacak. Printf büyük harf giriniz. E, büyük harf bir, e, bizden e, program şöyle diyecek. Bizden bir kelime ya da harf isteyecek. Biz harfi gireceğiz ve e, o harften sonra e, yine aynı şekilde e, yedi bitlik bir e, yine ASCII girdiğimiz değerin e, yedi bitli ile çarpımını yapacak bir değer verecek. E, A ve B dediğim gibi harfin küçük halini en son yazdıracak. E, şimdi aynı şekilde süslü parantezler. E, yine aynı şekilde yazdığımız bölümü açıp kapatmak için, derlemek için kullandığımız bir bölümdür. E, şimdi şöyle, e, kontrol otomasyon dersinde tabii C programı dersi bizim için gerçekten e, katkılı bir derstir. E, ben dediğim gibi printf, scanf, hesaplama birimi, kapat birimi. Şimdi e, dediğim gibi biz başlayalım. Büyük harf, büyük küçük harf çevirme diye dördüncü ödevimiz olmaktadır. Çalıştır diyoruz. Derle çalıştır diyoruz. Ee, bizden e, derledikten sonra bir büyük harf girmemizi istiyor. Ee, benim adım Gökhan. G harfi e, giriyorum. Ee, Enter'a bastım. G harfi karakter G girdiniz diye yazdı. E, girdiğimiz değerin ASCII yani e, e, yedi bitlikle çarpıldığı bir değerdir. iki yüz elli altı idi galiba yani yükseği. E, o değere kadar çıkartabiliyor e, sayısal e, karakterin hesaplamasını. Yine bastığımızda harfin küçük halini de yazdırıyor ve program kapatıyor burada. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, görüşmek üzere.